Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Şaban ayına girmiş bulunmaktayız. Daha dün üç aylara girmenin sevinci içindeydik. Recep ayını karşılamıştık. Şimdi elbette sevincimiz devam ediyor. Bir taraftan da acaba bu kutlu günleri Allah Teala'nın razı olduğu bir şekilde ihya edebiliyor muyuz? Bunun telaşı içindeyiz elbette. Ama sevinçliyiz, ümitliyiz. Allah Teala'ya dualar ediyoruz, niyazlarda bulunuyoruz. Allah'ım diyoruz, Recep ayını, Şaban ayını bizlerin hakkında bereketli kıl ve bizleri Ramazan'a ulaştır diyoruz. Elhamdülillah Allah Teala Recep ayını görmeyi bizlere ihsan eyledi. Kandil gecelerini ihya eyledik. Şimdi de Şaban ayındayız. Allah Teala nasip ederse inşallah Şaban ayından da sonra Ramazan ayını hep birlikte karşılayacağız. O ayı inşallah oruçlarla, kıyamlarla ihya etmeye gayret edeceğiz. Kardeşlerim, peki Ramazan'dan önce Şaban ayında neler yapmalıyız? Şaban ayının da aslında ehemmiyeti var. Hadis-i şeriflere baktığımızda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesinde yetişmiş olan sahabenin ve onların talebeleri mesabesinde olan tabi'in ve tebe-i tabi'inin, yani selef demiş olduğumuz o kimselerin hayatlarına baktığımızda Şaban ayında da farklı bir gayret içinde olduklarını görüyoruz. Yani Şaban ayına da ayrı bir önem atfetmişler. Tabi selef bunu niçin yapmış? Arz ettiğim üzere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmış. Rivayetlere baktığımızda ki şimdi sizlere inşallah arz edeceğim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'dan önce gelen içinde bulunmuş olduğumuz Şaban ayını da ihya ederdi kardeşlerim. Hadis-i şeriflere baktığımızda şunu görüyoruz. Annelerimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahvaline muttali oluyor. Tabi dışarıda sair zamanlarda sahabeden Peygamber aleyhisselamın haline muttali olunamayan durumlara evde Peygamber aleyhisselam ile birlikte bulunan annelerimiz tanıklık ederler. Bunu ashabına anlatırlardı. Annelerimiz hadisi şeriflerde gelmiş olduğu üzere bize diyorlar ki: "Ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme fi şehrin eksera siyamen minhu fi Şa'ban." Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Şaban ayında oruç tuttuğu kadar başka bir ayda bu kadar oruç tuttuğunu görmedik. Öyle oruç tutardı ki yine rivayetlerde geldiği üzere Ayşe annemiz, Ümmü Seleme validemiz, yani annelerimizden rivayetler geliyor. Kâne yasumu şa'bâne kulleh. Peygamber aleyhisselam Şaban ayının tamamını oruçlu geçirirdi. Yani rivayet bu şekilde Buhari ve Müslim'de e, zikredilmekte kıymetli kardeşlerim. Yine hadisi şerifte gelmiş olduğu üzere kâne yasumu şa'bâne illa kalîlâ. Çok azı hariç Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ı oruçlu geçirirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayına öyle bir önem atfediyor ki, öyle oruç tutuyor ki bu nafile oruçlarına sahabe bile muttali oluyor kardeşlerim. Hazreti Üsame radıyallahu anh Efendimiz Ahmet bin Hanbel'in ve Nesai'nin rivayet etmiş olduğu bir hadisi şerifte Peygamber aleyhisselama şöyle diyorlar. Ya Resulallah, lem arake tasumu şehran mineşşuhuri ma tasumu min şa'ban. Ya Resulallah, sizin Şaban ayında tuttuğunuz oruç kadar başka bir ayda oruç tuttuğunuzu görmedik. Yani niçin bu aya bu kadar önem atfediyorsunuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde cevap veriyor. Zâlike şehrun yagfulun nâsu anhu beyne Recebe ve Ramazan. Bu öyle bir ay ki ey Üsame, insanların Recep ile Ramazan ayı arasında gaflete düşmüş oldukları bir vakit. Yani insanlar Ramazan'da oruç tutuyorlar çünkü Allah Teala zaten o ayın orucunu farz kılmıştır. Recep'te de oruç tutuyorlar. Recep'e de ayrı bir önem atfediyorlar. Çünkü haram ay, haram ayının zaten ehemmiyeti hem Kur'an-ı Kerim'de hem de hadis-i şeriflerde zikredilmekte. Nitekim Efendimiz Aleyhisselam'a insanların Recep ayında çok oruç tuttuğu haber edildiği vakitte Peygamber Aleyhisselam buyuruyorlar ki فَاَيْنَ هُمْ مِنْ شَعْبَانِ. Peki Şaban ayında onlar nerededirler? Yani Recep'te bu kadar oruç tutuyorlar haram ay diye. Peki Şaban ayına nasıl nazar ediyorlar? Şaban ayında da o derece oruç tutuyorlar mı diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Çünkü Ramazan zaten Allah Teala'nın orucunu farz kılmış olduğu bir ay. O ayı insanlar zaten oruçlu geçiriyorlar. Recep ise haram ay ve haram ayın kıymeti zaten Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi şeriflerde zikredilmekte. O ayda, yani haram aylarda yapılan ameller, taatler, ecirleri katlanıyor. İşte bundan dolayı Recep ayını da oruçla geçiriyorlar. Şaban ise bu iki ayın arasında kalan insanların gaflette bulunduğu bir aydır buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Ve bu ayın bir önemi daha var.
Nedir? Buyuruyorlar ki hadis-i şerifin devamında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huve şehrun turfa'u fihil a'malu ila rabbil alemin fe uhibbu en yurfa'a ameli ve ene saim. Bu ay amellerin, alemlerin Rabbi olan Allah Teala'ya arz edildiği bir aydır ve ben de amelimin oruçlu olduğum bir halde Allah Teala'ya arz edilmesini istiyorum buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, şimdi hadisi şerifleri değerlendirelim. Birincisi Şaban ayında tutulan oruç. Efendimiz aleyhisselam bir rivayete göre Şaban ayının tamamını oruçla geçirirdi. Peki bu böyle midir? Evet, böyledir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayını tamamıyla oruçla geçirirdi. Bazıları kül ifadesinin, yani tamamı manasına gelen kül ifadesinin Arapçada bir şeyin yarısından çoğu için kullanıldığını söylemiş. Evet, hadisi şerifi izah eden ulemamızdan bunu söyleyenler olmuş. Yani Arapçada bir şeyin yarısından çoğuna kül, yani tamamı denebiliyor mecazen. Böyle bir kullanım var kardeşlerim. Bundan dolayı Peygamber aleyhisselam Şaban'ın tamamını oruçla geçirmezdi de yarısından çoğunu oruçla geçirirdi. Bu manaya geldiğini söylemişler. Nitekim bunu destekleyen hadisi şeriflerde var. Ama diğer taraftan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Şaban'ı tamamıyla oruçla geçirip o ayı bitirip Ramazan'la birleştirdiği ve iki ayı tamamıyla oruçla geçirdiği zikredilmekte. İşte bu rivayetleri hep birlikte değerlendiren ulema şu görüşün daha doğru olduğunu söylemiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı seneler Ramazan ile birlikte Şaban ayının da tamamını oruçla geçirirdi. Evet, bu sabit kardeşlerim. Ama bazı senelerde de Şaban'da oruç tutar. Evet, yarısından fazlasını oruçla geçirir ama tamamında oruç tutmazdı. Yalnızca Ramazan'ı o sene tamamıyla küllüsünü oruçla geçirirdi. Bu şekilde bu hadislerin arasını cem etmişler kıymetli kardeşlerim. Şaban ayındaki orucun ecrine gelecek olursak insanlar gaflette oluyor. Peygamber aleyhisselam zikrediyor. Çünkü Ramazan zaten orucu farz. Recep ise haram ay, ecirler katlanıyor. Şaban ise insanların gaflette olduğu bir ay ve insan bu zamanda, yani insanlar gaflette olduğu vakitte oruç tuttuğunda, ibadete yöneldiğinde daha çok ecir alıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin insanlar gaflet anındayken ibadet eden kimsenin daha fazla ecir alacağını ifade eden hadisi şerifleri var kardeşlerim. Mesela İmam Müslim rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki El ibadetu fil harci kel hicreti ileyye. Herc vaktinde, yani fitne zamanında ibadet etmek bana hicret etmek gibidir buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Yani Allah Teala'ya, onun yolunda Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hicret etmek nasıl insana ecir kazandırıyor ki hicretin ecri çoktur. Allah Teala kitabında, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise hadisi şeriflerinde hicretin ecrinin ne kadar büyük olduğunu ifade buyurmuşlardır. Efendimiz aleyhisselam buyuruyorlar ki işte fitne zamanı ibadet etmek, yani insanlar gafletteyken Allah Teala'dan yüz çevirmiş oldukları bir vakitte biri Allah Teala'ya döner, ona ibadet ederse onun ecri bana hicret etmek gibidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine İbn-i Mace'nin rivayet etmiş olduğu bir hadisi şerif. Men kâle hîne yedhulus sûk. Her kim çarşıya, pazara girdiği vakit şöyle derse buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Nedir o? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedil hayru kulluh ve huve ala kulli şeyin kadir. Her kim böyle derse, bu zikri yaparsa keteballahu lehu elfe elfi hasene ve maha anhu elfe elfi seyyi'e ve bena lehu beyten fil cenneh. Allah Teala ona bir milyon ecir yazar, bir milyon günahını siler ve cennette ona bir köşk bina eder. Niçin böyledir? Çünkü insanlar çarşıda, pazarda Allah Teala'dan gafildirler. Yani insanlar orada, müşteriler ucuza mal almak için gezerler. Satıcı da daha pahalıya nasıl satabilirim diye düşünür. Yani insanlar dünyevi ihtiyaçlarını düşünürken uhrevi düşünemeyebilirler. Gaflet galip haldedir. İşte bu sırada kim gaflet perdesini yırtar, Allah Teala'yı zikrederse bir milyon ecir alıyor kıymetli kardeşlerim. Yine hadisi şerifte Peygamber aleyhisselam ne buyuruyorlar? Ez-zâkiru beynel gâfilîn kel mukatili beynel fârrin. Zikretmeyen insanların arasında Allah'ı zikreden bir kişi savaştan kaçan kimseler arasında cepheyi terk etmeyip savaşan kimse gibidir. Yani o cepheyi terk eden, o kaçan kimseler cephede dursalardı ne kadar ecir alacaklardı? Allah onların hepsini o cepheyi bekleyen kişiye yüklüyor. Çünkü insanlar gafletteyken, firar halindeyken o cepheyi bekliyor ve ecri katlanıyor kıymetli kardeşlerim. Şaban ayında da insanlar Oruçtan gafil oldukları için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyorlar. Çünkü Recep haram ay, oruca tutunuyor insanlar. Ecir katlandığı için Ramazan zaten farz. Şaban ayında insanlarda gaflet olduğu için bu ayda oruç tutan ecir katlıyor kardeşlerim. Bu bir. İkincisi ise amellerin arz edilmesi. Şimdi diğer hadisi şerifler ile birlikte bu hadisi şerifi incelediğimizde bakıyoruz kıymetli kardeşlerim. Peygamber aleyhisselam günlük bir arzdan bahsediyor. Yani ameller Allah Teala'ya günlük arz ediliyor. Gündüz ve gece amellerinin arzı olmak üzere günlük bir arz var. İkincisi ise pazartesi ve perşembe arzları. Bu da haftalık bir arz, Allah Teala'ya takdim, amellerin yükseltilmesi. Bir de senelik arz var kardeşlerim. İşte o da Şaban ayında olmakta. Tabi bu arzların her birinin hikmeti vardır. Yani biz bu arzların tamamının künhüne vakıf değiliz. Yani hikmeti nedir bunu bilemiyoruz. Allah Teala teslim olduk. Yani Allah Teala elbette her birini ayrı bir hikmet üzere arza tabi tutmuştur. Yani bazı hadisi şeriflere bakıyoruz. Mesela melekler Allah Teala'ya ameli arz ediyorlar. Allah Teala o ameli kabul etmiyor. Yani melekler mesela amelin kabul olunmadığını gördüğünde diyorlar ki ve izzetike ma alimna illa hayra. Ya Rabbi senin izzetine yemin olsun ki biz ancak hayır bir amel gördük. Onu o şekilde hayır tarafına yazdık. Rabbim ise buyuruyor ki yani melekler ona muttali değil. Adamın zahirine bakıyorlar. Hayır yazmışlar ama Allah Teala o amel sahibinin kalbinden geçeni de bildiğinden ne buyuruyor kıymetli kardeşlerim meleklere? İnne haza kâne li gayri. Bu amel benim için değil, benden gayrısı için yapıldı. Gösteriş için, duyulsun, bilinsin diye yapıldı. فَأَنَا لَا أَقْبَلُ مِنَ الْعَمَلِ اِلَّا مَبْتُغِيَ بِهِ وَجْهِ. Ve Rabbim buyuruyor ki ben ancak benim rızam kastedilerek yapılan amelleri kabul ederim. İşte bu arzların hikmetlerinden biri bu olabilir. İmam Nevevi'nin de arz etmiş olduğu üzere. Ya da bu arzlar e, bazısı icmalidir, bazısı tafsilidir kardeşlerim. Yani biz bunların tamamını bilemediğimizden dolayı teslim oluyoruz. Diyoruz ki günlük, haftalık, yıllık arzların her birinin hikmeti vardır. Hikmetten hali değildir. Biz teslim olduk. Allah Teala ne yaptıysa mutlaka hikmete binaen yapmıştır. Hani İmam Tahavi'nin Ehl-i Sünnet vel Cemaat akidesini beyan etmiş olduğu bir metni var. Orada ne buyuruyor Hazret? وَلَا يَثْبُتُ قَدَمُ الْإِسْلَامِ اِلَّا عَلَى ظَهْرِ التَّسْلِيمِ وَالْاِسْتِسْلَامِ. Kişinin İslam ayağı, yani kişinin Müslümanlığı ancak teslimiyet üzere sabit olur. Yani Allah Teala'ya teslim oluyor. Ya Rabbi ne buyurduysan ne duyurduysan haktır, gerçektir, hikmetten hali değildir demek lazımdır kardeşlerim. Burada ameller Allah Teala'ya arz ediliyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Şaban ayında o yıllık arz olduğundan dolayı ben de amellerimin oruçlu olduğum bir halde Allah Teala'ya arz edilmesini istiyorum buyuruyor ve bu ayda oruç tuttuğunu ifade ediyor kıymetli kardeşlerim. İmam Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu bir hadisi şerife göre de Şaban ayındaki orucun fazileti nereden gelmekte? Efendimiz Aleyhisselam buna cevaben li ta'zim Ramazan, Ramazan'a ta'zim olduğundan dolayı buyuruyorlar. Ne demek kardeşlerim? Şöyle bir örnekle e, bunu ifade etmeye gayret edeyim. Evinize bir misafir gelecek, büyük bir misafir. Eviniz dağınık olabilir ve siz o misafiri evinizin dağınık olduğu bir halde karşılamazsınız. Ne yaparsınız? O gelmeden önce evi toplarsınız. Hatta misafir çok kıymet atfettiğiniz e, kadri kıymeti büyük bir zat olduğundan dolayı eve çeki düzen verirsiniz. Güzel kokularla tezyin edersiniz. Yani niçin böyledir? Çünkü bir misafir gelmekte ve kadri yüce olan birisi, siz de ona bir hazırlık sürecindesiniz. İşte Ramazan bizim en büyük misafirimiz, o gelecek. Bir ay kaldı, Şaban ayı. Biz Ramazan'dan dolayı hazırlık yapıyoruz. Ramazan geldiğinde direkt oruca başlayacak olsak belki oruç hali bize bir sıkıntı yaşatabilir. Açlık, susuzluk, insanda bir şikayetlenme olabilir. Tabi Ramazan, aslında Ramazan'ın sahibi olan Allah Teala bundan memnun olmayabilir. Ama siz Ramazan'ı karşılamak için, onu hakkıyla ihya edebilmek için hazırlık yapıyorsunuz. Şaban'da oruç tutuyorsunuz. Oruç tutmaya bünyenizi hazır hale getiriyorsunuz. İşte bundan dolayı da siz Şaban'ı oruçlu geçiriyor ve Ramazan'a tazim ettiğinizden dolayı ecir kazanıyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Çünkü Ramazan bu dinin nişanelerindendir. Ve Allah Teala da ve men yuazzim şairallahi fe inneha min takvel kulub. Allah Teala'nın nişanelerine, yani onun dininin alametlerine, sembollerine, nişanelerine tazimde bulunmak kalplerin takvasındandır buyuruyor kitabında kıymetli kardeşlerim.
Tabi burada zihinlere şöyle bir soru gelebilir kıymetli kardeşlerim. İmam Müslim rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Afdalus siyami ba'de Ramazan şehrullahil muharrem. Ramazan ayından sonra fazileti en önde gelen oruç Muharrem ayında tutulan oruçtur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki burada Şaban ayı dedik. Burada da Muharrem ayından bahsediyoruz. Yani hangisinin ecri daha fazla? Ve niçin Efendimiz aleyhisselam madem Muharrem ayının ecri daha fazla, Muharrem'de Şaban'da tuttuğu kadar oruç tutmamıştır? Önce ikinci soruya cevap verelim, sonra birinciye dönelim. Kardeşlerim, İmam Nevevi bu iki hadisi şöyle değerlendiriyor. Evet, Muharrem'in ecri hadisi şerife baktığımızda daha fazla, daha faziletli. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'da daha fazla oruç tutuyordu. Bunun birinci sebebi şu olabilir. Peygamber aleyhisselam belki ahir ömründe Muharrem ayının faziletinin daha fazla olduğunu öğrenmiş olabilir ve ömrü Muharrem'de daha fazla tutmaya yetmemiş olabilir kıymetli kardeşlerim. Yani vahiy biliyorsunuz peyderpey gelmekte. Belki Muharrem ayının ecri Efendimiz Aleyhisselam'ın ahir ömründe bildirildi. Yani bundan sonra ümmeti Muharrem'e daha çok önem versin diye belki o vakit ona vahyedildi. Bundan dolayı Muharrem'de Şaban'da tuttuğundan daha fazla oruç tutmaya belki ömrü vefa etmedi diyebiliriz kıymetli kardeşlerim. Kardeşlerim, bir diğer sebep de şu olabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muharrem ayında daha fazla oruç tutmak istiyordu ama sefere çıkma ihtiyacı oluyordu. Yani Allah yolunda e, cihad ediyorsunuz. E, tabi cihada çıktığınızda bir manada sefer oluyor. Uzaklaşıyorsunuz. Memleketinizden uzaktasınız, cihattasınız. Belki oruç tutmaya imkan bulamıyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Belki Muharrem ayında daha çok e, cihatla meşgul olduğundan oruç tutamamış olabilir. Ya da başka arizi sebepler olabilir. Mesela Muharrem ayında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutamayacak kadar belki hastalanıyordu. Ya da buna benzer bazı özürler arız oluyordu. Bundan dolayı Peygamber aleyhisselam Muharrem daha faziletli olmakla birlikte bazı arizi durumlardan mütevellit oruç tutamıyor. Şaban'da daha fazla tutabiliyordu. Bu da başka bir sebep olabilir kardeşlerim. Burada şunu da söyleyebiliriz. Bazı alimler şunu ifade etmişler. Mutlak olarak, yani herhangi bir kayıt olmaksızın oruç tutan bir kişi için en faziletli vakit Muharrem ayıdır. Ama Ramazan ayının öncesinde olması hasebiyle Ramazan'a Hem tazim var hem de ona bitişik olması cihetiyle Şaban ayının ayrı bir meziyeti vardır. Ayrı bir hususiyete sahiptir de denmiş kardeşlerim. Ne demek istiyorum? Mesela bizim kıldığımız farz namazlar var ve onun öncesinde sonrasında kıldığımız revatip dediğimiz sünnet namazlar var. Bu revatip namazlar diğer nafilelerden daha üstündürler kardeşlerim. İşte o diğer nafileler mutlak nafileler. Yani herhangi bir vakitte siz iki rekat Allah için namaz kılıyorsunuz. Evet, bu üstün ama farzın öncesinde ve sonrasında olması hasebiyle revatip olanlar diğer nafilelerden, yani mutlak olanlardan daha faziletlidir. O zaman herhangi bir kayıt olmaksızın herhangi bir zamanda oruç tutacak kimse için en faziletli zaman dilimi Muharrem ayıdır. Ama Ramazan'a bitişik olduğundan dolayı Şaban ayının orucu ecir cihetiyle Muharrem'den daha öndedir de denmiş kıymetli kardeşlerim. O halde buradan çıkaracağımız sonuç şudur kardeşlerim. Şaban ayında gücü yeten kardeşlerim mutlaka oruç tutmalıdırlar. Ama kişi ailesinin maişetini temin ederken, e, yani meşakkatli bir işte çalışıyorsa oruç tutmak onu e, işten, işe gitmekten ya da işin hakkını vermekten alıkoyuyorsa o halde e, o işe devam etmeli, ailesini e, kimseye muhtaç etmemelidir kardeşlerim. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir seriye gönderdiğinde, yani bir birlik Allah için cihad edecek olan bir birlik gönderdiğinde halifeliği vaktinde onlara la tasumu, oruç tutmayın derdim. Fe innet takavviye alel cihadi afdalu mine's-siyam. Çünkü cihada çıkarken insanın kuvvetli kalması, kuvvetli olması, yiyip içip beslenmesi ve e, cihatta işte kılıç sallaması, daha kuvvetli, kudretli olması oruçtan daha faziletlidir buyururdu kıymetli kardeşlerim. Mesela ilim talep etmek. İlim talep etmek, Kur'an-ı Kerim okumak, nafile oruç tutmaktan daha üstündür. Kişi eğer nafile oruç tuttuğunda ilim talep etmekten, mutala etmekten, Kur'an-ı Kerim okumaktan eğer e, aciz düşüyorsa o zaman e, oruç tutmaz. Tabi nafile oruç için söylüyorum. E, ilimle iştigal eder. Yine bu minvalde Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Efendimiz buyuruyorlar ki İnne siyame yemne'uni min kıraatil Kur'an. Nafile oruç tutmak beni Kur'an-ı Kerim okumaktan alıkoyuyor. Fe kıraatul Kur'ani ahabbu ileyye. Ama Kur'an-ı Kerim okumanın ecri daha çok olduğundan o bana daha sevgili geliyor ve ben ilimle iştigal etmeyi, Kur'an-ı Kerim okumayı nafile oruç tutmaya tercih ediyorum buyuruyor. Yani imkanı olan kardeşlerim ya da oruç e, tutacak olsa da işten geri kalmayacak, e, ailesinin nafakasını temin etmekten aciz düşmeyecek kişiler mutlaka Şaban ayına ayrı bir ehemmiyet atfetmeli, oruç tutmalıdırlar kardeşlerim.
Bir rivayet var, onu da soruyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. İzâ bakiye nisfun min şa'ban ev izâ intasafe şa'ban felâ tasûmû. Şaban ayının e, yarısı olduğu vakit oruç tutmayı artık bırakın. Yani on beşine kadar geldiniz, sonrasında tutmayın. Kardeşlerim, bu hadis-i şerifin manasını ulema şu şekilde izah etmiştir. Eğer siz Şaban ayını on beşinden sonra oruçlu geçirecek olursanız ve Ramazan'da oruç tutmaktan aciz kalacaksanız, yani biliyorsunuz tecrübeyle sabit ya da size böyle söyledi, e, diyelim e, tıp ilminde mutahassıs olan e, birisi dedi ki e, sen eğer bu ayda oruç tutarsan, Şaban ayında özellikle son on beşinde oruç tutarsan ya da siz tecrübeyle bunu biliyorsunuz, oruç tutarsanız Ramazan'da aciz düşüyorsunuz. İşte böyle bir hal eğer arız olacaksa o halde Şaban ayının o son on beşini oruçla geçirmeyin, o gücünüzü Ramazan'a saklayın. Bu hadisin manası budur. Ama kişi eğer biliyorsa ki ben Şaban ayının tamamını dahi oruçla geçirecek olsam Ramazan'daki orucuma bir e, mani teşkil etmez diyorsanız o zaman Şaban ayının yarısından sonra da oruç tutmanızda herhangi bir beis yoktur kıymetli kardeşlerim. Kardeşlerim, İkinci olarak Şaban ayında mutlaka Kur'an-ı Kerim tilavetini artırmalıyız. Bu bağlamda Hazreti Enes radıyallahu anh Efendimiz ki kendisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunmuş, onun terbiyesine yetişmiş birisi, tabiine hocalık etmiş. Selefin ahvalini tasvir ederken buyuruyor ki: "Kânel muslimûne izâ dehale Şa'ban ekebbu alel masahif yakra'ûnehâ." Müslümanlar, yani sahabe-i kiram, tabiin, Şaban ayı girdiğinde Kur'an-ı Kerim'e kapaklanır, onu tilavet ederlerdi. Bu ay bazılarının da aktarmış olduğu üzere kıymetli kardeşlerim, Şehru Şaban şehrul kurra. Şaban ayı kurralın, yani Kur'an-ı Kerim okuyan kimselerin, kıraatta bulunan kimselerin ayıdır demişler kıymetli kardeşlerim. Bu ayda evet Müslüman her gün Kur'an-ı Kerim mutlaka okur. Her ay Kur'an-ı Kerim'i okumaya devam eder. Hatimlerde bulunur. Ama Şaban ayında Kur'an-ı Kerim'i daha fazla okumalıyız. Ramazan'a bir hazırlık kıymetli kardeşlerim. O Kur'an'ın kendisinde nazil olmaya başladığı ay olan Ramazan öncesi bir hazırlık. Ee, Şaban ayında da mutlaka Kur'an-ı Kerim tilavetini artırmalıyız kardeşlerim. Üçüncü olarak yine zikrediliyor ki ahracu zekate emvalihim. Selef bu ayda Mallarının zekatlarını verirdi. Niçin kardeşlerim? Çünkü e, fakirlere, miskinlere Ramazan için bir hazırlık olsun. Yani Ramazan geliyor, insanlar sahur yapacaklar, iftar yapacaklar. Belki onların sahurluk alacak paraları yok. Onlara Ramazan'a girmeden hazırlık olsun diye. Yani zekat verilmeli ki onlar da Ramazan'da acaba ne yer ne içeriz? Sahurluk bulabilir miyiz? İftarda acaba hurma bulabilir miyiz? Yiyeceğimiz olur mu diye düşünmesinler. Bu gerekçeyle selef bu ayda özellikle e, zekatını verirdi. Ramazan öncesi fakirlerin hazırlık yapmalarını kolaylaştırırlardı kıymetli kardeşlerim. Hulasa edecek olursak kıymetli kardeşlerim, bu ayda mutlaka amellerimizi artırmalı, Ramazan'a hazırlığı başlatmalıyız. Namazlarımızı artıralım. Kaza namazı olanlar kaza namazlarını kılsınlar. Nafile namazlar kılalım. Oruç tutmaya gayret edelim. Allah Teala'yı zikredelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamda bulunalım. Zikretmenin ecri, kıymeti çoktur kardeşlerim ama sadece şu hadisi şerifi aktarayım. Allah Resulü aleyhisselama en faziletli amel sorulduğunda la yezalu lisanuke ratben min zikrillah. Allah'ın zikriyle dilin ıslak olması buyuruyorlar. Bu ayda Ramazan'a hazırlığımız olsun. İnşallah başka bir derste de sizlere Şaban ayının ortası olan bizim de Beraat Kandili olarak kutlamış olduğumuz o gecenin faziletine dair de birkaç kelam edeceğim kardeşlerim. Allah Teala razı olduğu bir şekilde bu ayı ihya edebilmeyi, sonrasında Ramazan'a kavuşabilmeyi, Ramazan'ı da sıyamıyla, kıyamıyla geçirebilmeyi cümlemize ihsan eylesin. Allah Teala bu mübarek günleri alem İslam'ın halasına vesile kılsın. Hepinize Allah Teala emanet ediyorum kıymetli kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.